Merhaba arkadaşlar. Bu internette olan bir tane şey vardı. Bıldırcın kafesi vardı. Kabataslak 100 TL civarında bir şey. Ben de çıtalarla ve bu PVC telle, PVC kaplı telle kendim neredeyse tamamen kopyaladım onu. Su otomatik olacak. Yine burada bir yoğurt kabı gibi bir şey olacak. Oradan nipele gelecek. Bulunduğum yerden nipel olmadığı için onu bir abiden hazır alacağım. Zaten uygun veriyor. Tek nipelli su kabıyla beraber, sanırım kargoyla beraber falan 20 lira tutuyor. Geri kalan çıtaların benim kullandığım çıta 5 lira falan tuttu. Onun haricinde bu menteşeler, menteşe 1,5 lira, bu kilit bölümü 1,5 lira. Onun haricinde tel metresi 5 lira. Ben 2 metre aldım ama 2 tane kafeslik tel çıkıyor ondan. Mecburen 1 metre genişliğinde olduğu için ben 50 santim genişlik, uzunluk daha doğrusu 30 santim en yaptım. Yine derinlikte 30 santim. Arka taraf ayağı boydan boya ilk zaman kısa yapmıştım. Sonra ekleme yaptım. 42 santim civarında. Ön tarafta ondan yaklaşık 3-4 santim daha düşük ki meyilli oldu. O sayede burada yumurtalar buraya gelecek kendi. Bunu bir kap vardı. Ondan kestim, yemlik yaptım. Bu şekilde şuralardan bağladım. Bunların hepsi tahta, uçurma çıtası. Ben de şey vardı. Soba boyası vardı elimde. Atıl durumda. Onunla yaptım. Şu an gayet güzel. Her şeyle tam oldu. Sadece bıldırcınlarımız eksik. Bir de su kabımız eksik. Bunu da yem sıçratmaması için koyuyorlarmış. Ben de hazır vardı, tel kalmıştı. Ondan yaptım. Yumurtalar buraya gelecek. Şu şekilde kaldırırsam şöyle aradan görünüyor. Oradan yumurtalar buraya gelecek. Ayrıca bu iç tarafa bir yem yeme bölümünün hemen ön tarafına bir 6-7 santimlik şey yaptım. Bölüm yaptım ki burası biraz çukur olacağı için yiyemeyebilirler diye. Bunun üzerine çıkıp buradan yiyecekler yemlerini. Su da otomatik olacak. Yani o 100 liraya satılan ürünün aynısını çok çok ucuza yapmış olduk. Gayet güzel oldu. Şöyle göstereyim.
Bu bölümleri çıta ince olduğu için matkapla delip ve buralarını da dremel setiyle uçlarını sivrilip buralara soktum. Daha sonra hızlı yapıştırıcı sıktım. Ayrıca üst taraftan cıvata attım. Daha kalın çıtalarla daha sağlam olabilir. Bu tel tamamen bütün. Sadece şurada uçlarını birleştirdim. Sert bir telle kastırdım. Altı da sert olsun diye. Esnemesin diye. Gayet güzel oldu. Buralar zaten kendi uçlarını büktüm buralara. Ve şu an gayet güzel. Boyayı da atınca daha da hoş oldu. Boyayı da ahşap dışkı ve pisliklerini emip koku yapmasın diye yaptık. Boya o yüzden lazım. Ve bu haliyle kullanılacak artık. İnşallah yumurtalarını da yemek nasip eder Allah. Bu kadar.